Merhaba arkadaşlar, dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu videoda bu gece oynanacak olan 24 Ocak 2024 tarihli NBA maç tahminlerini vereceğiz. Bu gece tam tamına 5 tane maç var. Aralarından 4 tane maç tahminini size vereceğiz. Ve her zaman yaptığımız gibi 2 tane kupon önerisiyle de size destek olmaya çalışacağız. Dün biraz geç saatte olsa bile videoyu yaptık. Elimizden geldiği kadar yükleyip size ulaştırmaya çalıştık. Tabii ki çok insana ulaşamadı. O videoda 4'te 2 tutturduk arkadaşlar. Umarım doğru kombinasyonları seçip kazanmışsınızdır. Kazanan arkadaşları öncelikle tebrik ediyorum. Abone olmayan arkadaşlar abone olsunlar. Bu videoda da beğenilerinizi bekliyoruz. Sorularınız varsa yorum kısmına yazın. Elimizden geldiği kadar cevaplamaya çalışacağız. Daha önce de dediğim gibi videolar artık seri bir şekilde gelmeye başlayacak, devam edecek. Biraz biraz elimizden geldiği kadar seviyeyi yükseltmeye çalışıyoruz. Yine seri bir şekilde videolarla size destek olmaya, tahminleri vermeye çalışacağız. O yüzden diyorum, abone olmayanlar abone olsunlar, bildirimlerinizi de açın. Bazen geç kalabiliyoruz, bazen erken verebiliyoruz. Durumlara göre bildirimlerinizi açın ki video geldiği zaman hemen karşınıza çıksın ve iyi bir şekilde yararlanabilirsiniz. Katıl butonundan üye olan arkadaşlara da bu videoda da açıklamalar kısmında yazacağız. Ne şekilde bize bağlanabilirler. Katıl yolundan üye olmak isteyenler katıl butonundan üye olabilirler. İlk olanak bu. Ve sonra da bizimle bağlanacaklar. Açıklamalar kısmında bıraktığım Facebook adresi Aras Hasanov yoluyla ya da e-mail adresi dreamsblood@gmail.com adresinden dreamsblood11@gmail.com. Ama açıklamalar kısmına bakın arkadaşlar. Oradan daha net bir şekilde, daha güzel bir şekilde görebilirsiniz ne şekilde ulaşacaksınız bize. Kimde katıl butonu açılmıyor, teşekkürler butonu yoluyla da üye olabiliyor. En azından teşekkürler butonundan bir 100 lira destek olana 5 günlük üyelik şansı veriyoruz. Ve bize ulaşıp gruba ekliyoruz. Kuponları cebinize gönderiyoruz arkadaşlar. Bir deneme olarak da yapabilirsiniz. Görürsünüz, denersiniz. Beğenmezseniz zaten çıkarsınız ya da devam edersiniz. Böyle bir olanak da var teşekkürler butonundan. Tabii ki 100 liraya 5 gün, 200 liraya 10 gün gibi üyelikler, geçici üyelikler verebiliyoruz arkadaşlar.
Üçüncü yolumuz da IBAN yoluyla. Diğer yolları kullanamayan arkadaşlar için yine bize ulaşsınlar, bilgi istesinler, telefon numaralarını göndersinler. Biz de WhatsApp yoluyla ya da Facebook yoluyla onlara bilgilerimizi sunacağız ve IBAN yoluyla da üyelik alabileceksiniz. Fazla uzatmadan bunları kısaca bir belirtelim arkadaşlar ve maçlara geçelim. Bu gece dediğim gibi 5 tane maç var. 4 maçın tahminini vereceğiz. İlk maçımız Indiana Pacers Denver Nuggets maçı. Burada Indiana'da Pascal Siakam geldi. Tyrese Haliburton oynamayacak bu maçta da gözüküyor. Ama Indiana Pascal Siakam tercihiyle birlikte, takasıyla birlikte bu yıl ben de varım, playoff'ta, play-in'de ben de varım demek istedi ve daha bir takas yapacak büyük bir ihtimalle, yani güçlü bir şekilde devam ediyorlar. Tabii ki Tyrese Haliburton'un olmamayışı etkiliyor takımı. Her zaman sayı ve asist katkısı büyük olan bir oyuncu yokluğunda zorlanacaklardır. Denver tarafında ise tabii ki Jokic olağanüstü formda şu anda, diğerleriyle birlikte liderliğini tekrardan gösteriyor. Tekrardan bir MVP adaylığını koymuş durumda gibi gözüküyor. Denver kazanabilir. Ama burada Indiana kendi evinde oynayacağı için maçı bırakmayacaktır. Burada 234 sayı üst baremi öneriyorum arkadaşlar. 1.60 oran. Pascal Siakam bu maçta kendini gösterecek. Seyircisi önünde 20 sayı üstünde atar ve Jamal Murray Denver tarafında 25 sayı üstünde atar. Ekstra olarak burada önereceğim şey Nikola Jokic triple double yapar arkadaşlar. Güzel orandan Nikola Jokic'in de triple double'ını alabilirsiniz. Artık onu 20 sayıyla mı yapar, 40 sayıyla mı yapar ama triple double'ı yine Jokic bu maçta da yapar. Geliyoruz ikinci maça. İkinci maç New York derbisi, Brooklyn Nets New York Knicks maçı. Fazla konuşmayacağım. İki tarafta savaşacak. Sonuçta bir New York derbisi, maç üste gidecek bir şekilde 220 sayı üst baremi bu New York derbisinde çıkar. Mikal Bridges 21 sayı üstünde atar. Jalen Brunson 28 sayı üstünde atar. Tabii ki burada yeni transfer OG Anunoby'yi de ekstra olarak öneriyorum. OG Anunoby de, Anunoby diyelim, 14 sayı üstünde atar rahatlıkla, hatta 20 sayı civarlarına çıkmasını bekliyorum ve maçı New York'a getirmesini bekliyorum. OG Anunoby, Jalen Brunson ve RJ Randle üçlüsü. Yani büyük bir ihtimal New York kazanır ama yine de burada taraf bahsi önermiyorum. Üst almanızı öneriyorum. Üçüncü maça geliyoruz. New Orleans Pelicans Utah Jazz. Fazla konuşmayacağım. Brandon Ingram, Zion Williamson, McCollum, Valanciunas, Herbert Jones, Utah'ın gençlerine ve tecrübesiz Markkanen gibi oyunculara karşı kendi evinde maçı bırakmazlar. Pelicans kazanır sağlam olarak 1.35 oran. Brandon Ingram 20 sayı üstünde atar. Lauri Markkanen 24 sayı üstünde atar Utah Jazz tarafında. Ve dördüncü maça geliyoruz. LA derbisi. Los Angeles derbisi. Los Angeles Clippers, Los Angeles Lakers. Yani Showtime maçı olacak bu gece bu maçta. İzlemenizi öneririm. Türkiye saatiyle sabah 6 civarlarında işe kalkıp gidecek olan arkadaşlar izleyebilir. Daha erken kalkıp isteyen tabii ki bu show maç olacak, güzel bir maç olacak, güçlü bir maç olacak. Tabii ki bir tarafta bir üçlü var. Paul George, Kawhi Leonard ve James Harden. Özellikle Kawhi Leonard eski şampiyonluk yıllarını gösteriyor. O formunu gösteriyor bu yıl. Paul George o da yükseltti form düzeyini. James Harden da çok iyi uyum sağladı Los Angeles Clippers tarafında, ne şekilde uyum sağlayıp oynayacağını gösteriyor her maç gibi gözüküyor. Diğer tarafta Lakers tarafında son dönemde formda olan, takası aslında beklenen D'Angelo Russell var. Tabii ki olağanüstü formda istediği maçı kazandırabilen Anthony Davis, LeBron James ikilisi var. Bu oyuncular, diğerlerini de söyleyebiliriz. Bu oyuncuların özelinde bir Showtime maç geçeceğini düşünüyorum. Ama burada Los Angeles Clippers kazanır. Daha güçlü taraf hem defans hem biraz ofans olarak da söyleyebiliriz. Los Angeles Clippers tarafı. 3.5 handikaplı Los Angeles Clippers kazanır. Yani en az bir 4-5 sayı farkla Lakers'ı yener. 1.50 gibi güzel orandan kullanabilirsiniz.
Paul George 24 sayı üstünde atar. Anthony Davis 27 sayı üstünde atar. Bu iki oyuncunun da üst baremlerini rahatlıkla kullanabilirsiniz. Özellikle Paul George öne çıkartıyorum. Bu tür maçları sever. Fazla sayı atmayı da sever. Tabii ki Anthony Davis de LeBron James de pek geride kalmaz. Böyle yaptığımız 4 tane tahminden sonra öne çıkartacağımız ikili, sağlam ikili şöyle oluyor arkadaşlar. New Orleans Pelicans kazanır Utah Jazz karşısında 1.35 oran ve dediğim gibi LA derbisinde üste de gidebilirsiniz. Show maç olacaktır. Üste gelecektir. Büyük bir ihtimal 230 üst seviyelerine gidecektir bu maç. Ama daha sağlam olarak Los Angeles Clippers kazanır. En az 3.5 handikaplı, en az 4-5 sayı farkla Clippers bu maçı kazanacaktır. 1.50 oran. Bu iki maçı kombinlediğinizde 2 civarında orandan rahatlıkla kazanma şansı elde edersiniz arkadaşlar. Oyuncu üst baremi olarak üçlü önereceğimiz oyuncuları ise şöyle olacak arkadaşlar. Dediğim gibi Pascal Siakam Indiana tarafında kendi yeni seyircisi önünde kendini göstermeye çalışacak. Denver karşısında 20 sayı üstünde atar. Brandon Ingram 20 sayı üstünde atar New Orleans Pelicans tarafında ve Paul George 24 sayı üstünde atar Los Angeles Clippers tarafında. Bu üçlüyü üst baremi olarak öneriyorum. Bu üçlüyü üst olarak kullanabilirsiniz. Ekstra olarak isteyen tabii ki Jalen Brunson, Anthony Davis ve OG Anunoby'yi de kullanabilirler. Üst baremi olarak büyük bir ihtimal onlar da gelecektir. Böyle yaptığımız tahminlerden sonra herkese bol şanslar diliyorum arkadaşlar. Abone olmayanlar abone olsunlar. Dediğim gibi seri videolar gelmeye başladı. Devam edeceğiz. Bol bol videolarla ilerleyeceğiz arkadaşlar. Ve tabii ki kuponları da WhatsApp grubunda arkadaşlarımıza verip kazandırmaya devam edeceğiz. Üye olan arkadaşlar, katıldan üye olan arkadaşlar açıklamalar kısmına baksınlar, bize ulaşsınlar. İsteyen teşekkürler butonu, isteyen IBAN sayesinde, isteyen ne şekilde isterse üye olabilir arkadaşlar. Bizimle bağlantıya geçin, biz sizi yönlendireceğiz. Facebook adresimiz Aras Hasanov, e-mail adresimiz dreamsblood11@gmail.com. Açıklamalar kısmında bakabilirsiniz arkadaşlar. Bol şanslar, iyi kazançlar herkese. Bir diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.